Arkadaşlar hastaneden çıkıyoruz. Babanın arabasına gideceğiz. Kolum kaynadı diyor arkadaşlar. Yere çekeceğim. İnsanları görüntünü almamaya çalışacağım. Bir dakika ben bir şey görmüşüm. Bir dakika ben bir şey gördüm sanki. Yok bir şey yok. Bir şey olmuş ama bir şey oldu. Arkadaşlar çok kuyruk var. Hastanenin çok içine çok görüntü almayı düşünmüyorum. Arkadaşlar siz havuzun güzelmiş ya. Tonum. Arkadaşlar annem kafeden bir şey alacak almış. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan Bahçeşehir'e babanın arabasıyla İstanbul'a gideceğiz. Arkadaşlar hastane klimaları çalıştığım anışlar. Görmüş olduğunuz gibi. İnşallah anlatırım olayı. Arkadaşlar hastanenin çıkışı şöyle. Evet. Tamam. Arkadaşlar doktorumuz kolum tanamak kaymanasının sonuna gelmiş demiş. Ama kolumda bir şey olmaz. Yine zorlamamak lazım. Allah arkadaşlar şimdi Temmuz'un Eylül ayına kadar biraz beklemek lazım. Arkadaşlar Sivilliğe gitmeyeceğiz artık. Doktor o kadar buraya kadar çağırıyor. İnşallah daha Sivilliğe gelmeyiz inşallah. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi babanın arabası karşı tarafa park etmiş. Çünkü plakası görülebilir diye babanın arabasına fazla almayacağım. Onun da bilgisini vereyim, söyleyeyim sana arkadaşlar. Arkadaşlar hastanenin otoparkı şöyle görüyorsun. Ama arabalar var, plaka gözükmemesi lazım.
Arkadaşlar, babanın arabası burada. Görüyorsun. Bak, ara anahtarla açtı. Arabayı açtı. Bineceğiz arabaya. Araba çok dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Araba kaynıyor gençler. Hı. Arkadaşlar, arabaya bindim. Ben bu da videoyu bitiriyorum. Annem Şah'da kafede bir şey alacaklarmış. Tamam mı? ADD Elektriğe gittiğim zaman toplantı ilgili olayını anlatacağım arkadaşlar. Araba yemin ederim 30 derece sıcaklığı vardır arkadaşlar. Arkadaşlar, Esenkent yeni bir tane kafe açılmıştı. Bu kafenin şu yani vermeyelim ismini ya. Telif hakkı koyarlar, bir şey bilmem ne koyarlar. Markasını göstermiş oluyoruz. Yeni kafenin markasını göstermiş oluyoruz. Telif hakkı gelir çok usu çünkü yani göstermiyorum böyle şeyleri. Arkadaşlar, arabada çok fazla konuşmayacağım. Araba çok sıcak. Biraz kapısını bir açayım, bir havalansın şimdi. Arkadaşlar, bugün sizlere kendinize iyi bakın. Bak, babanın arabası içi böyle. Babanın arabası çok çok kötü. Araba dökülüyor. İlerisiz ama araba satılacakmış. Yeni bir tane babam Lennon markasını söylemeyeyim. Bir dakika, markasını söylemeyeyim. Yeni bir tane araba alacak yani. Araba diyelim ki yani. Markasını söyleyecektim nerede baksan. Nerede baksan araba sahipleri nerede baksan telif hakkı koyarlardı. O yüzden de çok fazla söylemeyeceğim. Bilgimiz olsun mu yani? Söyleyeyim. Haberin olsun yani sana. Söyleyeyim yani arkadaşlar. Arabanın tavanı da değişmiş ya. Tavan alçak ama araba küçük. Tavan küçülmüş. Tavan alçakmış. Arkadaşlar, arabada terleyeceğim ha, yemin ederim ha. Arkadaşlar, böyle şey olmayacak, yemin ederim var ya. Öyle diyeyim yani arkadaşlar. Söyleyeyim sana. Arkadaşlar, arabada çok fazla dayanmayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bu videolarını beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorum at. Like de atmayı unutmayın. Yorum at. Kendinize iyi bakın. ID Elektrik'te kalın. Bahçeşehir'e gittiğimizde Bahçeşehir'in yolunu çekeceğim. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.